Arkadaşlar merhaba. Şimdi e, Kenan abiyi bulduk. Burada görmüş olduğunuz gibi duruyor bu. Neredeydi? Aha, gözden mi kayboldu acaba? Ne var Kamil diyor. Aa, Balokova köylülere rezil oluyordu. İlk önce ona baksak, Ke- Kenan'a ba- baksak bilmiyorum. Zırh giydim işte diyor. Aha gördüm, gördünüz mü? Bakın orada hareket ediyor. Ters maske verdi diyor. Etek ne? <laughs> Vayda Allah, vallahi var ya, gördü galiba, fark etti. <laughs> Ne etek ya? Ya Balokova bir şey diyeceğim. Ya etek niye giriyorsun Balokova, kız mısın sen? <laughs> Kız kız Balokova kız.
Kız balon kafa kız.
Necmi sen söyleme bari. Ne etek mi? Evet etek o ya.
Ulan var ya hiç güleceğim yoktu ya. Şu kedi var ya. Durumdan duruma.
Ya Necmi gülme, vallahi öldürecek ikimiz de. Baksana hala aynadan bakıyor. Kamil e, bir şey dedi mi sana?
Vallahi var ya sana çok sinirli hayvan yedin.
Hayır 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 öyle bir şey yok. Şey yapalım, şey <laughs> ben giyeyim, ben giyeyim. Ver ben giyeyim, ver. Ver ver ben giyeyim. Borcunu iki... Yok yok, eteği giysem razıyım gerçekten. Oh öyle bir şey yok. Ya giyerim ya da şey e, borcum iki katı olur. İkisi birden olmaz. Bugün çıkarmak yok. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Ya şuna bak ya. Aa, yakıştı ha. Vallahi. Gülme lan, gülme. Tamam borcum da yok o zaman. Anlaşmayı kabul ettin. Borcum da yok. Borcum da yok. Yapacak bir şey yok. Hadi gel gel. Kenan abi buldum. Gel gel. Burada bir yerdeydi. Kenan abi. Kenan abi. Geldim abi, geldim geldim. Geldim hadi hadi. Oynayalım de tekrardan ya.
Sen bana bak, roket atan adam gelmedi ha değil mi? O Süleyman falan olabilir ha. Vallahi ben ondan şüphelendim kardeşim ya, öyle insanlara getirme ha.
Yok ya, öyle insanlara getirmem. Abi devam edelim mi ya? Ben sana şöyle, bizim biletimiz var ama sen yine galiba yine elmas isteyeceksin değil mi?
Oo tabi tabi o geçti, o oyun bitti yani. Yapacak bir şey yok kardeşim, bak abi sana yalan söylemez. Eğer oynasaydık oynardık.
İyi tamam o zaman dur bekle. Şöyle zaten biletimiz var, ben sana sadece elmas vereceğim. Sen şimdi zarar etme. Şöyle. Oynayacağım bana e, saçı bol olan arkadaşım. Oynayacağım diyor. Kaç elmas? Tamam ben senin elmasını öderim be. Ama kasaları ödemem, otuz elmas vereceğim şeye, tamam mı? Ben kendi ödemiyorum lan, al. Al lan al. Öde lan, öde lan paranı. Öde lan, otuz elmas vereceğim hadi.
Ha kardeşim tamam tamam. Ne oldu oldu tamam aferin.
Ana bir avuç dolusu verdi. Keşke ben ödeyeydim. Neyse şey Kenan abi, o zaman ben sana şöyle e, on tane vereyim. Değil mi? on tane vereyim kasayı.
Yok olmaz olmaz. On kasa olur mu? Bunlar değerli var ya, içinden fena şeyler çıkar ha. yirmi elmas versen yeter. yirmi tane ver hadi helalleşelim hadi.
Ya bir tanesi yirmi elmassa o zaman birazcık daha şöyle yapalım. Tamam ben iki tane alayım, al. İki tane aldım.
Tamam kardeşim tamam. Şimdi ben sana iki tane güzelinden bir kasa veriyorum. Bakalım hangi cebime bırak şöyle. Bakayım bir dakika, kardeşime güzel bir kasa vereceğim. Bak oğlum dur lan, akıllı dursana. Çakacağım ağzına bir tane.
Ya sen niye rahat durmuyorsun Kenan abi, alayım ben onları.
Al bakalım al bakalım, şansın bol olsun hadi bakalım. Bir tane daha vereceğim sana. Ee, ah, bunu da al gitsin hadi bakalım.
Hadi içinden neler çıkacak çok meraklıyım. Lan Kenan abi çaldı ya, ver lan onu. Vallahi var ya kafana gel gel. Vallahi yemin ederim vururum he. Şimdi bu ne? Kenan abi bu ne? Kenan abi <laughs> bu yenmiyor da.
Ee, ben bilmem. Açtım bir kere, yapacak bir şey yok. Neyse ne yani.
Neyse neyse bir tane daha açıyorum. Aha ya bu kral tacından var ya. Anana ya, şansına ne çıkarsa. Tamam sen oyna hadi. Sen oyna bak sen kral tacı çıktı. <laughs> Kaç elmas diyor. Tek kral benim ya, yürü git. Ne çıkarsa şansıma bunu takacağım, bana ne sana ne. Sana ne, İstediğim kadar takarım. He ne oldu? Sen de al, sen de çıkar, sen de tak.
Kavga etmeyin gençler, hepinize yetecek kadar var ya. Saçiken gel gel. Sana var ya efsane şeyler vereceğim ha. Mal yerine vermedim sana ver. Onu, onu burnuma sokmazsan iyi olur ya. Çakacağım şimdi bir tane. Al bakalım, şansın bol olsun hadi al al al. Hadi hadi bakalım.
Ha, aç bakalım ne çıkacak. Verdi ya işte. Aa <laughs> versene diyor. Bir sürü elmas verdim. Yok o kadar elması o kadarmış. Öyle diyor. <laughs> Ya ne vuruyorsun ne vuruyorsun ya. Ne çıktı? <laughs> Ne çıktı içinden? Eee şansına. Tüh tüh şansına ne çıkarsa yani. Yapacak bir şey yok. Aa ne ateş ediyorsun ya? Oyun bozan herif. Ben alırım bak buraya. Ya yürü git ya. Allah Allah. Arkadaşlar iyicene oyun bozan oldu bir de. Ya Kenan abi bana üç tane versene ya. üç tane. Ben sana parasını şöyle vereyim. üç tanelik.
Ver ver ver. Enayi. Güzel güzel, eyvallah eyvallah. Şimdi sana çok güzel kasalar vereceğim kardeşim benim, bak bak. Şunlar var ya çok fena ha. Diğerine vermedim. İstedi. Dedim daha fazla elmas vereyim. Yok dedim, benim elmasla işim yok. Ben, ben farklı biriyim ya.
Aynen abi gerçekten teşekkür ederim. Var ya çok iyi kalpli ya. Ver bakayım hadi. Kasaları ver bakalım. bir oldu, iki oldu, üç oldu. Aha. Tamam hadi bakalım içinden neler çıkacak. Oo şuna bak. Diğer şey çıktı. Kenan abi gördün mü? Çok fena.
Oğlum bilsem ben açardım lan. Harbiden var ya şanslı olabilirsin ha. Bundan sonra var ya sana fazla fiyatı satacağım.
Ya niye öyle ya? Ona hep güzel şeyler çıksın zaten. He sen de al, sana da çıksın. Kıskanma orada. Hadi bakalım içinden ne çıkıyor. Evet bu dandik bir balta gibi bir şey. Alacağım zaten diyor. Sonuncuyu açıyorum Kenan abi. Mıknatıs mı? Bu ne la? Mıknatısı ne yapacağım ki ben? Anam bir dakika. Uhuhu. Geri mi geldi bu? Ona bir dakika geri mi geliyor? Bak. Ee, kaç tane kaldı diyor.
Kaldı kaldı, sen elmasları gönder ya, ben sana satarım bir sürü. Ha, vallahi var ya bu çocuk salak ya. Oo kardeşim az verdin de ben sana iyilik yapacağım. Sana son kalan kasalarını veriyorum. Hadi al bakalım hayrını gör. Abinden bir kıyak.
Tamam tamam yanlışlıkla bana gelmiş. Yanlışlıkla bana gelmiş. Al al Allah Allah. Aç bakalım içinden ne çıkacak. Kenan abi. Kenan abi bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Ne çıktı? Ona gitar çıktı. Vay güzelmiş. Bozuk ya, sen çalmayı bilmiyorsundur. Başka var mı? Başka var mı? Kenan abi sattın mı başka? Ne çıktı ona bakayım. O ne la? Ona gözlerim boyandı. Balık şuna bak. Vallahi gözlerim boyandı. Kenan abi başka kaldı mı ya? Elmas da kaldı bizde, bunları harcayalım. Çok fazlalık biliyor musun?
Bak bir şey diyeyim mi? Bir kasa var. Üf. Bak şu an benim kafa gitti. Ben sana diyorum. Ver bütün elmaslarını, vereyim kasayı. Abinden bir kıyak. Daha da yok yani, bak ben sana söyleyeyim. Harbi diyorum.
Kaç elmas kaç elmas? Bende bir e, avuç dolusu var ya.
Tamam bak ikiniz bir avuç verin, kasayı vereceğim bak. İki avuç dolusu elması, hadi bakalım.
Şş, balon kafa hadi ikimiz aynı anda. Kesin ya kesin. Kenan abi yalan söylemez ya. Al Kenan abi buyur. Ay eyvallah eyvallah.
Hadi görüşürüz salaklar.
Lan o Kaçtı lan bu adam. Aa lan elmasını görüyoruz oğlum. Yakala yakala balon kafa uçmuş, bir şeyler yap. Ne tarafa doğru gitti? Kayboldu ya. Ayak izini gördüm. Burada bir yerde. Benim yüzümden değil. Be adamın belki ağacı. Aa gördüm gördüm, burada burada. Yakala yakala. Burada bir yerde bak, ayak izini görüyorum. Aha. Lan var ya, seni bitirdim oğlum. Seni bitirdim. Aha. Burada bir yerde olması lazım. Nerede? Sık sık burada bir yerde. Bana beş katı borcum var. Ya yürü git ya, vermeseydim. Ben sana bir şey demedim. Aa bunu da çıkartıyorum. Hiç giymiyorum lan. Vallahi giymiyorum. Arkadaşlar. Aha burada mısın lan? Yok burada da değil. <laughs> Arkadaşlar nereye gitti bilmiyorum. Ama bir şey diyeceğim. İyi şeyler de aldık, kötü şeyler. Ama sonunda dolandırdı ya. Kenan abi var ya, gördüğümüz yerde seni bitireceğiz ya. Kaçtı ya, bir sürü elmasımız gitti. Ya bir sürü eşyan oldu be, baksana. Çok değişik şeylerimiz var. Arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben birazcık uzaklaşayım. Vallahi çok sinirli. Aa geliyor vallahi, ben birazcık uçayım şöyle. Kenan abiyi ben bulacağım. Kenan abi yaktın bizi. Kenan abi. Kenan abi vallahi yaktın bizi ya.